Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Her şeye, her şeye rağmen besmeleye devam. Ee, Pınar B K, seni ifşa ediyorum. Hadi şimdi gardını al ve iyi izle. <laughs> Senin için çok önemli bilgiler aldım. <laughs> Kendi ağzından. Ve sen kendi kendini rezil ediyorsun. Ee, söyleyeceğim, lafımın sonuna da geleceğim. Sadece beni iyi dinle. Ee, bugün e, biraz önce ka- e, kalktım işte şey yaptım. Bir dedim şu e, Pınar B K'nin videolarına bakayım. Pınar B K kimdir? Ulan sen zaten kendi kendini ifşa etmişsin. Ne yönden ifşa etmişsin? Birincisi diyorsun ki ben işte evleninceye kadar anamın babamın dayımın yanındaydım. Oradan sonra evlendim, Amerika'ya geldim. on altı sene kocam ölünceye kadar evden dışarı çıkmadım. Kocam beni hiç evin dışına çıkarmadı diyorsun. Ondan sonra kocam öldükten sonra bir iki sene sonra kendime gelebildim. Şöyle böyle. Ha, şimdi buradan girelim konuya. Ee, sen ne hayat tecrübesi yaşadın, ne insanlar gördün, ne hayatı tecrübe ettin, ne insanları tecrübe ettin de çıktın orada da şunları bunları suçlu, zanlı pozisyonuna koyuyorsun. Her işin bir ehli vardır. <coughs> Her işin bir ehli vardır yahu. Sen evden çıkmayıp evde oturup çocuk bakmış, çocuk büyütmüş, ev hanımlığı yapmış, ev temizlemiş. Hani e, kocanın akrabaları demiş ya, sırtından daya, karnından sıpayı eksik etme, adam olsun. Öyle bir hayat yaşayıp e, hiç e, doğru düzgün. Bir de diyorsun ki ben e, şeyde güvenlik görevlisi. Ya güvenlik e, personeli olarak çalıştın ettin. Orada ne hayat tecrübe ettin ki? Sonra gelip burada şey yapıyorsun. Hani ahkam kesiyorsun. İşte şöyle böyle. İşte bak ben sana söyleyeyim. Ee, bir savcının, bir polisin, bir emniyet müdürünün, hele de bir cinayet büro, cinayet büro amiri ya da çalışanı, herhangi kişiler. Onların hayat tecrübesiyle senin hayat tecrüben bir olur mu? Benim hayat tecrübesi, benim hayat tecrübemle senin hayat tecrüben bir olur mu? Sen hangi kafaya göre? Bir de hani insanlar sana şöyle yapıyor biliyor musun? Dinledim orada, özellikle de Mustafa Şekeroğlu'na takmışsın orada. V T D'ye takmışsın. V T D de gelmiş geçmiş. V T D de feleğin çemberinden geçmiş. Mustafa Şekeroğlu da feleğin çemberinden geçmiş. Sen hangi duruma kendini sokuyorsun biliyor musun? Şimdi hani e, biliyorsan konuş, alim sansınlar. Bilmiyorsan sus, adam sansınlar. İşte sen o bilmiyorsan sus, adam sansınlar. Bilmiyorsan konuşma, kendini rezil etme, dibe vurma, sus. Diyorsun ya bana sus sus dediler. Ben de inandım. E, dedim ki bu olayın üstüne... Ulan rezil olma, rezil olma. Çünkü aa işte Ümit Altay nasıl orada rezil madara oldu ya. Hani senin dedi düşündüğünü dedi, koskoca dedi Cumhuriyet Savcısı dedi şey düşünmeyecek mi dedi ya.
Haydar, Haydar Bey. Yani e, sizin o fındık beyinlerinizle evde oturup e, kahve çay içip çocuğunuzun altını temizlerken düşündüğünüz şeyi, yani siz o e, bu işin içindeki bu işin içindeki insanların düşünmeyeceğini, aileyi masum gördüler. Ailenin üstünü es geçtiler. Bilmem ne bilmem ne. Yani o kadarcık. Bir de ben sana söyleyeyim mi? Sen Handan Hanım'ın, senin e, motivasyon kaynağının, başlangıçta senin motivasyon kaynağın Handan Hanım'dı. Handan Hanım. Handan Hanım'ın e, şeyini fazla içselleştirdin. Demek ki o ara kocan ölünce, anan ölünce, baban ölünce boşluğa kaldın ya. Hani e, dayın da kendini asıp e, korkunç bir intihar ma- manzarasıyla karşılaştın ya. Hani e, zaten de ben sana diyorum ya, e, bir ruhsal hastalık durduk yere gelmez. Bir paranoya, şizofren işte diyorlar ya, bu öyle hasta. Aslında bu normal de bu hasta olduğu için böyle. Yok öyle değil. O ruhunda böyle şüphecilikte, negatif düşüncede, böyle art niyette, şunda bunda aşırıyı yani sınırı zorlayan, hani böyle şeyi patlatan insanlar, kalıbı, sınırları patlatan insanlar kafa, kafada bir yerden patlıyor sonra. Kafada bir yerden patlıyor. Sonra da bunlar şizofren, şizofren hastası, paranoya hastası, bilmem ne bilmem ne. Her zaman insanın şöyle bir relaxla, mantıklı, makul böyle düşünce. Yani Mustafa Şekeroğlu e, şeyde çalışmış. Emniyette. Hani emniyetin gazete, medya ayağı. Hani e, işte şu yaralandı, şu vuruldu, şu cinayet oldu. Hemen direkt gidip gazeteye haber veren insanlar. Orada çalışan, onlarla irtibatlı insanlar. Tabii ki birbirlerini de tanırlar, bilirler. Ama hiç kimse bir cinayeti örtme konusunda Mustafa Şekeroğlu para alacak, onları susturacak. Ya da savcı onu alacak, Mustafa Şekeroğlu. Yani işte senin senin mantığın buradan. Çünkü niye? Sen böyle art niyetli, kötü niyetli düşünceler sende hastalık yapmış. Paranoya ve şizofren. Ee, senin sonun, bak sen diyorsun ki ben diyorsun çok iyi dostluklar kurdum, çok sarıldım. Eşim öldüğünde onlara sarıldım, onlar bana. Çünkü onlar ya seninle yaşayan insan senin kafadan sakat olduğunu görüyor. Çünkü niye? Sen haddi aşıyorsun. Haddi aşıyorsun. Bak adaletin gözünün, bak adalet böyle bir şey var ya, sembol vardır. Böyle elinde terazi tutar. Gözü de kapalıdır. Adaletin gözünün gözü kapalıdır. Yani e, sen bir olayı değerlendirirken vay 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 demek şey Nilgün Hanım'ın kuyruk yarası vardı. Nilgün Hanımlar çok acı azap çekti. E, Günnur Hanım ya Günnur Hanımlar yapmadı ki. Polis araştırdı. Polis sorguladı. Polis gitti evlerine baskın yaptı. Kan örneklerini aldı. Hepsini şöyle böyle. Gitti geldi polis yaptı. E, bunları da bu taraftakilerin de canı gitmiş, bir evlat kaybı yaşamışlar ve korkunç bir cinayet. Aynı şey, aynı şey Nilgün Hanımlarda olsa aynı şeyi e, Günnur Hanımlar da yapacaktı. <coughs> O evde birisi katledilse, diyelim ki o gün katledilen e, Çağla değildi de e, Nilgün Ç'nin annesi, şey Nilgün Ç olsaydı, Handan'ın annesi olsaydı bu sefer de Bütün bina ve bütün tualtaylar anahtar kimde varsa, işte kimden sık görüşüyorsa onlar sorgu al. Yani hayatın kuralı. <clears throat> Sen bunun hıncını, sen bunun hıncını Handan Hanım'a, yani Handan Hanım'ın kuyruk acısı yüzünden <coughs> Günnurlara mı, Günnurlardan mı çıkarmaya çalışıyorsunuz? <clears throat> Yani e, Nilgün Hanım senin zaten şeyin, ihbar ihbar yaptılar, şöyle haber ver, verdiler, bilgi verdiler dediğin insan Nilgün ve çevresi. O binada kuyruk yarası olan, o çevrede kuyruk yarası olan insanlar seni böyle motive ediyor. Sen de hiçbir hayat tecrüben olmadığı için, görüp geçirmediğin için, on altı sene bir evin içinde yaşadığın için hiçbir şeyden haberin yok. Tabii ki oradaki mantıklı makul insanlar da e, sus bir çeneni kapa, yani yanlış yanlış söylüyorsun. Hani boş konuşuyorsun, boş, boş paranoya üretiyorsun. Yani bir de olmadığı zaman hani insanlar sus dediği zaman işte yok Metin Örel'e, yok e, Aydın Komiser'e, yok e, Halis Tokgöz'e kadar. Yani sen e, tabii ki e, söz uçar yazı kalır der. Hani söyledim gitti ya da video çektim oldu bitti. Sen tabii ki bu söylediklerinin bir cezası. Senin Amerika, sen Amerika'da olduğun zaman şey mi sanıyorsun? Ben cennetteyim. Cennetten beni aşağı kimse çekemez. Böyle bir duyguya mı kapıldın? Ya da benim kocam FETÖ'cülükle şey yapmıştı. E, Amerika'da biz FETÖ'cüyüz diye bizi onlara teslim etmez mi sanıyorsun? YouTube'daki çektiğim videolar aileleri, insanları, emniyet müdürlerini, şunları bunları. Yani sen sanıyorsun ki bunların üstü örtülecek, kimseyi bunla, kimse bunları görmez. Üstünü örtelim, hiç kimse, aha yok bitti. Böyle bir şey, ya böyle bir dünya mı var sanıyorsun? İşte evden çıkmayıp bütün gün internet, telefon izleyip habire örgü ördüğün için kafan bunlara basmıyor galiba senin. Kafan bunlara basmıyor galiba senin. Bak bir dakika yine geliyorum. Senin kafanın basmadığını, sen anca örgü örüyormuşsun ya, televizyon izlerken bile, televizyon izlerken örgü örerken, sonra sen kendini birden birkaç cinayet programı Müge Anlı, Serap Özgü, şunu bunu izleyince ben cinayet büro amiri oldum mu? Hani o deve sidiğinin içindeki saman çöpünün, saman çöpü, onun üstüne üşüşen sineğin duyduğu şeye, vay be, var mı benden başka kaptanı derya diye havaya giren, yani ulan yanlış düğmeyi yanlış yerden baştan yanlış ilikleyen sensin zaten. Nilgün Hanım'ın e, şeyine göre, Handan Hanım'ın pardon, İlker'i hiç şey yapmadılar da kendi oğullarını, ama bizim e, Yasin böyle çok şey yaptı, şöyle etti, böyle etti. Ya bunda kimse böyle bir şeyin olmasını istemezdi. Günnur Hanım da kızının ölmesini istemezdi. Bu durumlara düşmek istemezdi. Hele de şu anki yaşadığı şeyleri hiç yaşamak istemezdi. Ama her şeyin bir bedeli var. Biz çok iyi komşuyduk. Komşuculuktuk, çok iyiydi. İşte siz de komşu komşu, işte komşu komşu, çok iyi komşu. Her zaman arada bir mesafe olacak aslında.
Kimse kimseyle o kadar şey değil. İşte her şeyin hayatta neyin bedelini ödersin? En sevdiklerinin bedelini ödersin. Sevmediğin insanın bedelini ödemezsin. Gönderir gidersin. İşte çok iyi komşuyduk. E, hala biz öyle komşuyuz. Hala bize anahtarlarını verirler. Bütün anahtarlar bizdeydi. Yani işte bunun da bedelini ödüyorsunuz açıkçası. Her zaman e, tamam komşuculuk iyidir. Her şeydir ama e, çok fazla hani babanız da yokmuş. E, hani babasız da kalmışsınız. Anneniz şey ve çok iyi insanlardınız. E, herkes size güvenirdi, anahtarını verirdi, canını malını emanet edecek kadar güvenilir insandınız. Ama insan neyi en çok seviyorsa, komşularını çok seviyorsa komşularından imtihana çekiliyor. Evladını seviyorsa evladından imtihana çekiliyor. Kocasını seviyorsa kocasından. Bir şekilde hayatta herkes en sevdiği şeyden dolayı bir imtihana çekilir. Ki siz de e, hani böyle komşuları ve komşuculuğu çok seviyor musunuz? İyi insanlar mısınız? Ama Allah işte öyle demiyor. Ki hani bu olayın böyle yaşanmasını ne Nilgün Hanım isterdi, ay şey ne e, Günnur Hanım isterdi. Çünkü Günnur Hanım yani bir evlat kaybı ve bunun İlker'in yapmadığını siz de çok iyi biliyorsunuz. Ama hani diyorsunuz ki bize böyle hep biz yapmadığımız halde bize çok şey yaptılar. Biz e, şeylerden beri gelmedik. Hani sürekli sorgulardan bu tarafa gelmedik ama onlara hiçbir şey olmadı. Hani bizim yaşadığımızın aynısını onlar da yaşasın diyorsunuz ama yanlış tarafta yanlış yapıyorsunuz. Bu bumerangın ucu sonra size döner ama. Yani sizin başınıza böyle bir olay gelse sizin yaşadığınız aynı şeyleri Günnurlar yaşayacaktı. Anahtar ondaysa, en çok gidip geldiğiniz oysa, oğlu da hele evdeyse Günnur Hanım'ın oğlu İlker de şeyden beri gelmeyecekti. Bir maddi kanıl, maddi kanıt, maddi delil bulunmayıncaya kadar, bulununca da takipsizlik kararı verilecekti. Bu kadar. Hani bunun acısını siz e, Pınar B K'yi yönlendirip, Pınar B K da diye biliyorum ama ben Pınar B K diyorum. B K. Pınar B K'ye böyle şöyle böyle şöyle böyle şöyle böyle yapıp yapıp ondan sonra da e, çünkü neden çözdüm biliyor musun? E, normalde hani Günnurları kim savunur, e, Tuğaltay ailesini kim savunur, nalına mıhına olmadı çarkına vururlar. E, hiç şeyin titremez. Pınar Hanım'ın hiç şeyi titremez. Ama Handan Hanım'a bir şey oldu. Sakın Hanıma Handan Hanım'a bir şey yapmayın. Ha, çünkü niye? O onun kaynağı. Onu onu şey yapan o. Haber kaynağı o. Zaten bu olay başlaması, bu olayı ailenin önüne yıkması da Handan'ın yüzünden oldu. Handan'ın. Handan sen de hainlik yapma, hainlik. Madem çok iyi komşuyuz, biz çok iyi komşularız, şöyle böyle diyorsun, hainlik yapma. İşte herkes her şeyin bedelini bir şekilde öder. Bedeli ödendi bitti. Suçsuzsan zaten e, kanıtlanmadıysa çekilirsin kenara. Böyle hainlik yapıp suçu onların üstüne atmak da böyle bir hani adiliktir yani. Adiliktir. Böyle böyle bir şey olmaz yani.
Ondan sonra e, seni ifşalıyorum. Çünkü sen bir bomboş, aha böyle tın tın. Pınar B K. Sen böyle var ya tınsın tın, bomboşsun. Mustafa Şekeroğlu benim üstüme çok geliyor, susturmaya çalışıyorlar. Şu beni susturmaya çalışıyor diyor. Ulan sen zaten diyorlar ki ulan biliyorsan konuş, alem sansınlar. Bilmiyorsan sus. Adam sansınlar. Rezil etme. Sen aslında konuştukça rezil oluyorsun. Konuştukça dibe vuruyorsun. Konuş, konuştukça hani sadece rezil oldum o kadar kaldı değil. Ama sen bu arada ne yaptın? Devletin emniyet güçlerine, ondan sonra hakimine, savcısına, cinayet büro amirine, önüne gelene geçene, herkese. Hadi Mustafa Şekeroğlu'na şuna buna. Ya Mustafa Şekeroğlu zaten o işin içinde. Zaten o işin içinde. Niye o, o şeyi kapatsın ki? İlk gün, ilk gün nereden tanıyordu da? Ertesi günü nereden tanıyordu da? E, Günnur'u sen işte şey yazmışsın, e, cinsel istismar yazmışsın ama cinsel istismar yoktu. Ulan o, o ilk haber, ilk haber. Orada köpüklenme olmuş. Hani büyük bir ihtimal e, hani erkek spermi olarak değerlendirilmiş ama daha sonra otopside onun köpüklendiğini, hani yoğun bir köpük oluşunca hani kimse anlayamamış o köpük böyle jelsi bir kıvam, e, kanın üstünde öyle bir e, şey olunca öyle söylemişler. E, sanki onu Mustafa Şekeroğlu kendi kafasına işte ne kadar boş, ne kadar böyle hani konuşuyorsun ama altı boş, altı mesnetsiz. Sadece senin gibi işte bomboş evde e, şey örüp bomboş insanlar da sana böyle sen böyle e, hararetli hararetli konuşunca onlar da böyle ah ah gördün mü ah böyle film izler gibi şey izler gibi sana inanıyorlar. Hani Türk filmlerine inanan kadınlar var ya. Çünkü aklı başında bu devletin hakimi, savcısı, polisi, şusu, busu, cumhuriyet savcısı senin dediğine itibar etmez. Boş geçer. Geç üstünü der. Senin dediğine itibar etmez. Senin tuttuğun avukata da itibar etmez. Maddi delil, maddi kanıt olmadıktan sonra ki e, zaten iki bin on üçte e, İlker'de kan örneğiydi, şuydu buydu alınmış. İlker de bir e, şeyden geçmiş. O zamana kadar geçmiş aradan on seneye yakın bir zaman. on seneden fazla bir zamanı. Yani bunlar bu İlker'in hiç mi bir şeyini teyit etmedi? Orada olacağını, yani orada muallaktaydı. İlker'in ne olduğu belirsiz. Bu evde hani on sekiz yaşında bir erkek var, okuyor ama belirsiz. Nerede olduğu belirsiz. Onu teyit etmeyecekler. Senin işte aklın bu kadar. Hani konuşuyorsun ama boş konuşuyorsun ve konuştukça batıyorsun. Konuştukça batıyorsun, kendini de batırıyorsun. Kendini de batırıyorsun. Hani bir de sanma ki e, ben bu e, ben Amerika'dayım, ben Amerika'dayım. Hani diyorsun ya ben Amerika'da. Kocam da FETÖ'cüydü. Kocam FETÖ'den şey yaptı. Beni beni de kimse almaz. Biz Amerika'ya gideriz. Benim kocam FETÖ'cüydü. Bunlar beni FETÖ'cü. Onlar da FETÖ'yü saklıyor ya. Hani o başını da saklıyordu ya. Ondan sonra e, bize de bir şey yapmazlar. Amerika'da bizi vermez. Seni Amerika değil. Sen o e, bu devletin hakimine, savcısına, kanıtlı polis şey olunca seni öyle güzel, seni öyle güzel bir enseleyip, seni öyle güzel bir Türkiye'ye iade edecekler ki. Aa bak ben sana söylüyorum.
Bekle. Belki bir hafta, belki bir ay, belki altı ay, belki sekiz ay, belki bir sene. Ama sen bu Türkiye'ye geleceksin. Çünkü niye? Senin kalemin kırıldı. Senin kalemin kırıldı. Sen haddi fazla aştın. Enselenip geleceksin. Ama gününü saatini diyemem. Ama senin devlet senin hakkında bir karar aldı. Sen insanları e, YouTube üzerinden e, galeyana getirip kin, öfke, ya insanları kutuplaştırıyorsun. İnsanlar senin tarafından gelip bana saldırıyorlar. Belki bir yolda görse beni beni parçalayacak, beni öldürecek. Nereden bileyim? Çünkü manyaksınız. Manyaksınız. Artık tehlikeli boyutlara ulaştı sizin. Araştırma dediğin, sen Müge Anlı'da, Serap Paköz'de, şunda bunda, Esra Erol'da böyle bir böyle bir kutuplaşma, böyle bir insan üstüne, tek kişinin üzerine, eski polislerin yaptığı gibi şüpheliden şüpheliden e, kanıta gitmek. Hani şüpheliden kanıta, yani şüpheli bir insanı koymuşsunuz İlker, hala da da İlker diyorsunuz. Vur Allah, vur Allah. Bir de kamuoyu oluşturup hani e, kamuoyunun nezdinde İlker'i suçlu göstermek. Ya devletin suçlu yirmi beş senedir suçlu bulmadığını senin böyle katil ilan etme lüksün yok. Türkiye yasalarında yok. Amerika'da vardır. O, o seni bağlar. Ama ben Amerikan vatandaşıyım. Siz beni alamazsınız. Hiç öyle deme. Valla e, dünya çapında aranan suçlular listesi oluyor. Ve bu suçu da kanıtlandıktan sonra, bu suçu da kanıtlandıktan sonra resmi makamlarda sen öyle bir geliyorsun ki, öyle bir geliyorsun ki tıpış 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 geliyorsun. Ne olursan ol. Sen öyle bir de Allahsız, tövbe haşa. Yani sanki Amerika'da olmayı bu sanıyor ki ben cennete girdim. Tapusu da elimde. <laughs> Beni de buradan kimse çıkaramaz. Öyle bir ya öyle bir şey ya, bu yaptıklarının cezasını vermeyeceğini mi? Bir bedel ödemeyeceğini mi düşünüyorsun? Ha? Bu bedeli ödemeyeceğini mi düşünüyorsun? Sen Türkiye'yi, eski Türkiye, hani on altı on yedi sene bırakıp geldiğin Türkiye sanıyorsun galiba. Sen Türkiye'yi o dönemde sanıyorsun galiba. Boş versene sen. Sen bunları yap bakalım. Ya böyle bir kamuoyu oluşturmuş. Bütün insanları, yani devletin hakiminin, savcısının suçsuz gördüğü, şey yaptığı insana katil ilan ediyor ve kamuoyu oluşturup insanları kin, öfke, nefret ve galeyana sevk ediyor. Ben senin şeyleri de gördüm. Sokağa çıkalım, eylem yapalım. E yapın. Yapın. Devletin hakimini, yani siz hani şöyle, bunlar şöyle diyor. Hani hakim, savcı, herkes herkes bizim tarafımızda olacak ve İlker'i idam edecek. Yani böyle idam yasası olsa öyle. Yani resmen o şeye gelmiş. Zaten öfke, kin, nefret kötü, negatif frekans. Siz iyilerdeniz diyorsunuz ya, hayır iyilerden değilsiniz. Siz kötüler, şeytaniler tarafısınız. Allah, peygamber, Kur'an hakkı için diyorum ki siz şeytanilerdensiniz. Çünkü şeytaniler böyle öfke, kin, nefret ya e, bir hakim bile karar verirken böyle ka- mantıklı, makul, böyle Relax bir şekilde hani düşünür, mantıklı, makul. Böyle kinle, öfkeyle, şeyle siz doğru düzgün karar mı verdiğinizi sanıyorsunuz? Büyülenmiş gibi inanmışlar buna. Allah'ın aynı FETÖ'cüler inanmış ya, FETÖ, FETÖ, FETÖ ya da bir şeyh, tarikatçılar var da böyle adamın ağzından ne çıkarsa işte siz de o, o kınadığınız insanlar gibisiniz aynı. Pınar B K'nin ağzından çıkan her şeye inanmışlar. O ne derse doğru. O ne derse doğru. Yani katil o diyor. Evet o katil katil. Gözümden gördü. Arabayı niye çatlattı? Şeyi ne yaptı? En son böyle böyle. Yani Allah'ım yarabbim. Hani diyorum bunlarda akıl fikir izan kalmamış. Yani ha, devlet yetkilileri bile diyor ki hani bu ne lan? Menopozlu. Hani bir menopozlunun e, kocası da ölmüş. Menopoza da girmiş. Artık ne yapacağını bilmiyor. Yani çığırından çıkmış bir kadın. E, bunu ancak e, ruh hastası e, şey diye getirip tehlikeli getirip e, yargılayıp sonra da tımarhaneye atıp artık on beş sene mi yirmi sene mi işlediği suçlara göre, buradaki attığı emniyet polislerine şunlara bunlara attığı suçlara göre cezanı tımarhanede çekeceksin. Başka kurtuluşun yok. Yani sen düşünme bana bir şey olmaz ki. Yapacağım inadına yapacağım. Çünkü siz beni susturmaya çalışıyorsunuz. Ben doğruları konuşuyorum. Ulan sen boş konuştuğun için millet sana ulan konuşma rezil oluyorsun rezil. Adli makamlar senin aptal, ruh hastası, manyak olduğunu zaten anladı lan. Anladı ama senin hani işte kafayı da yemiş boş verin değil. Tehlikeli boyutlara ulaşmaya başladın artık. Tehlikeli boyut derken ha sanma ki ben e, emniyet müdürünün kuyruğuna bastım da öyle oldu. Şöyle böyle değil. Yok öyle değil. Sen ha işte İlker'e, İlker'in anasına babasına bir manyağın teki sana böyle inanıyor ya, sana gözüyle görmüş gibi. Onların başına bir şey gelse ne olacak? Onun senin seni yönlendirmenden aynı bir şeyh tarih şeyh sahte şeyh e, tarikat lideri onları nasıl böyle insanları kandırıyor şey nasıl onları içeri atıyorlar? Seni de içeri atacaklar. Seni de ondan atacaklar. İnsanları yön, yanlış yönlendirme, manipülasyon, sahte komayı, e, devletin bütün birimlerine saldırma, kişisel haklara saldırma. Bütün bunlar senin senin suç dosyan kabarık kabarık. Sen ha diyorum ya, ne zaman olacağını Allah bilir. Belki bir ay, belki bir hafta, belki on beş gün, belki altı ay, üç ay, bir sene. Ama sen eninde sonunda geleceksin buraya. Başka kurtuluş yok, çaresi yok. Çünkü e, ben de bir şeyler biliyorsam, ben de bir şeyler biliyorsam, hani e, beni küçümseme, beni küçümseme. Ben yeri geldi devletim adına çalıştım. Yeri geldi devletim adına çalıştım. E, devletimin istifadesine sunacağım şeyleri de devletime yaptım. Her şeyi yaptım. <clears throat> Ama ben böyle işlerde çalışmak e, istemedim. E, İstemedim derken benim kedilerim var, köpeğim var. Ben herkes her seferinde evden çıkıp da ya bu eve dönemezsem bu hayvanlar ne olacak şeyine girmek istemiyorum artık. <coughs> Ben her zaman işe giderken ya iki gün üç gün gelemezsem ya başıma bir şey gelirse bu evde hayvanlar aç kalırsa ben böyle o yüzden leğenlerle mamalarla suları koydum.
E, Punk'ım evde, mamasını suyunu koydum, bezi var. E, Punk evde beze işiyor. Yani e, çok küçük zaten, kedi kadar. E, suları var, şeyleri var ama yani ben e, artık daha sakin ve rahat bir hayatı tercih. Yoksa benim benim girip çıktığım yerleri bir bilseydin senin aklın hayalin dururdu. O yüzden sen o e, ev hanımı pozisyonunda çıkıp ev hanımlığı yaparken burada gelip de devletin, yani senin o kadar beynin var ya. Zaten ben senin hani iş ilanlarında e, on iki on üç yaşında kız aranıyor deyip de gördünüz mü Tuğaltay ailesi bir kızı daha kaybetmiş. Kız arıyorlarmış diyorsun ya, işte senin senin hayata bakışın bu kadar işte. Beyin yapın, dünya görüşün, dünya görüşün değil. İşte dünyayı analiz etme şeklin. İş arayan kadınlardan oradan e, bir kız öldürülmüş de bir kızı kaybetmişler de onu arayan. Yani o mantıkla gidiyorsun. Bütün Çağla Tuğaltay cinayetinde de o mantıkla gittin. O kafayla gittin. Senin bu işleri yapacak zeka, kapasiten yok. Bilgi birikimin yok. İnsan da tanımıyorsun. İnsan da bilmiyorsun. İşte boş boş konuşuyorsun. Nilgün Hanım'ın dediği paranoya üzere, yani onlarda kuyruk acısı var. Hani biraz da bizim canımız çok yandı. Biraz da onlar yansın demiş. Sen de oradan yürümüşsün. Sanıyorsun ki bu aile şöyle böyle. Ya bu ailenin öyle olduğu bilse İlker çoktan yirmi beş sene önce çıkmış girmişti. <laughs> Şimdi de çıkmış e, hayatına dönmüştü. Belki o ara aflar maflar da olurdu daha derken. Yani ha, bu kadar da şey olma yani paranoya. Ya tamam paranoyaksın, şusun busun ama yani kimse de seni böyle hasta deyip de tolere etmez, kusura bakma.